Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'dan iPhone ve iPad'inize nasıl video indirebileceğinizi göstereceğim. Birkaç gündür arıyordum arkadaşlar. Ee, Instagram'dan daha önce koyduğum videoları nasıl indirebilirim diye. Vloglarda kullanmak istediğim bazı görüntüler oluyor. Bunları daha önce Instagram'a koymuş oluyorum ve videoda kullanmak için de bunları tekrardan ulaşmam gerekiyor. on altı gigabayt bir iPhone kullandığım için de ben o videoları Instagram'a yükledikten sonra siliyorum. İhtiyacım olduğu zaman da indirmek istiyorum açıkçası. Ararken ararken birkaç tane, hatta rahat bir on tane program denedikten sonra böyle basit bir programa denk geldim. Arayüzü falan çok basit, göreceksiniz ama biz bunun işlevini kullanacağız. Çok fazla tasarıma ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Uygulamaya hemen girelim isterseniz. Uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar bizi bir browser karşılıyor. Burası browser ekranı. Hemen alttaki sekmelerden bahsettikten sonra browser'a geçeceğim. Burası browser ekranı, bildiğimiz standart. File sekmesinin altında da sizin indirdiğiniz videoları burada saklıyor. Siz buradan fotoğraf uygulamasına atıyorsunuz. Yani kamera roll'a atıyorsunuz. Buradan tabii videolarınız oldukça düzenli deyip e, sıralama ve silmeyi, hani seçimleri yapıyorsunuz. Klasik her uygulamada olduğu gibi. Listeler var. E, listelerde siz kendi listelerinizi oluşturuyorsunuz videolarla ilgili daha hızlı erişebilmek için. Ayarlarda da tarihçeyi silme, çerezleri, verileri silme, parolayla kitleme gibi bir özelliği de varmış. Yani buraya indirdiğiniz videoları kitleyebiliyorsunuz. Yani uygulamayı kitleyebiliyorsunuz. Bizim için önemli olan browser kısmı, nasıl indireceğimiz. Hemen ona geçelim isterseniz. Ben daha önce yüklediğim bu videoyu indirmek istiyorum. İndirmek için videoyu açtıktan sonra yukarıdaki o üç noktaya basıp paylaş diyorum. Paylaş dedikten sonra bağlantıyı kopyala seçeneği var. Bağlantıyı kopyala dedikten sonra artık burayla işim bitti. Tekrardan uygulamaya geliyorum. Uygulamaya geldikten sonra linki buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra git diyorum. Videomuz burada açıldıktan sonra videoyu başlat diyorum. Evet, video başladıktan sonra zaten direkt otomatik olarak indir seçeneği çıkıyor. İndir seçeneğine tıkladığım zaman indirme işlemi başlamış oluyor zaten. Artık buradan çıkabilirim. Daha önce de bahsettiğim gibi indirdiğimiz dosyalar Files'a geliyor ve Files da burada iniyor. Evet, indirme işlemi tamamladıktan sonra buradan da oynatabiliriz. Biz ama oynatmayacağız. Şuradaki i ikonuna basıyoruz ve şuradaki yeşil ikona basıyoruz. Artık kamera roll'a kaydedildi. Kamera roll'a kaydedildikten sonra buradan girip videolar sekmesi altında buna ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar basit. Zaten uygulamanın basit olmasından da anlayabilirsiniz. Çok fazla bir şey katmıyor size. Ee, sadece amacınıza ulaşıyorsunuz. İstediğiniz linkteki bir videoyu buradan indirebilirsiniz arkadaşlar.
Bununla ilgili dediğim gibi birçok App Store'da uygulama var. Fakat onlar işte bazıları uygulama için satın alıma yönlendiriyor sizi. Bazıları kayıt gerektiriyor. Bazıları işte farklı farklı uygulamalara yönlendiriyor sizi. Ama bu uygulama direkt içinden yapabiliyorsunuz. Umarım uzun bir süre kaldırılmaz ya da hiç kaldırılmaz App Store'dan. Ben kaldırılabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Apple böyle şeylere izin vermiyor. Bence genel olarak Apple bu konuda zaten haklı ama yine de bu tarz videoları indirmekte bir sakınca olmayacağını düşünüyorum. Sonuçta bunlar eğlencelik videolar ve paylaşımları yapılabilir videolar. beş Temmuz iki bin on altı tarihiyle App Store'da e, uygulamaya ulaşabilirsiniz. Umarım uzun bir süre, hatta hiç kaldırılmaz uygulama. Biz de rahatlıkla faydalanabiliriz diye ümit ediyorum. E, video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.